Herkese selamlar. Dostlarım, nasıl giriş yapacağımı bilemedim. Eğer ki bana yardımcı olmak isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha önce derdim yani selam sevgili dostlarım. Herkese selam. Yani nasıl bir giriş yapmam ve sürekli onu kullanmam için bana lütfen bu yardımcı olun. Yorumlarda bana yazarsanız en çok hangisi yorumlarda bahsedilirse onu kullanacağım dostlar. Şimdi size demiştim yani bir önceki videoda buranın güzelliklerini her gün göstereceğim diye. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Daha önce gitmiştim ben, orada video çekmedim ama benim çok hoşuma giden bir yer. Yeşillikler içinde adamlar yürüme alanı yapmışlar. Oraya gidiyoruz şimdi. Yani başlıkta zaten göreceksiniz. Belirttiğim gibi çok güzel yerler var dostlar. Şöyle gidelim. Yani hem yürüyüş yolunda. Bakın şu beyaz çizgi var ya arkadaşlar. Şu beyaz çizgi. Şu beyaz çizgiyi görüyorsunuz ya. Eğer ki ben şöyle geçiyorum değil mi? Arkadan bisiklet geliyorsa o bana kızabilir. Benim yolum şurası. Buradan gidemezsin. Kesinlikle ve kesinlikle gidemezsin. Yani o bana kızabilir, hakaret edebilir. Ben ses çıkaramam. Eğer ki adama diklenirsem adam direkt polisi arıyor. Polis 3-5 dakika içinde geliyor. Onu diyeceğim. Eğer böyle bir olay başınıza gelse adamdan hemen çekilin, özür dileyin. Kendi yolunuz bu. Şu alan. Şu beyaz çizgi kadar. Orada bisiklet yolu. Bisikletçi buradan gidemez. Sen bisikletçiye kızabilirsin. Senin yolun orada diyeceksin. Böyle dostlar. Yani buradaki olaylar çok farklı. Yani şimdi ben bu yoldan gidemem, o bu yoldan gidemez. Ha, yan yana bak şimdi şöyle bir şey olabilir. Adam burada tek yoldan gidebiliyor. Araçların yolda. O araç onu geçemez. Bisikletçi burada haklı. Arkada beklemek zorunda. Hani böyle korna bağırtamazsın. Onu strese sokup adam belki adamı panik yapacak, düşecek. Sen de onu ezme şeyine girebilirsin. Ondan dolayı her zaman burada ilkinde bisikletçi, ikincide yaya, üçüncüde araba arkadaşlar. Haklı olanlar. Ve selamun aleyküm. Böyle arkadaşlar burada her zaman bisiklet, ikinci yaya, üçüncü araç haklı. Aksisi düşünemezsin. Neyse dostlarım, şimdi ben size o güzellikleri göstermek için yola çıktım. Böyle konuları hiç uzatmayalım. Karşıdan karşıya geçeyim de araç gelinceye kadar aslında yani yapmamam bir hareket, yapmamam gereken bir hareket ama araç yok. Bugün pazar dostlar. Burada her yer kapalı kardeşlerim.
Bir tek kafeler, pastaneler, bu yani döner pizza yerler açık. Böyle mağaza açıkmış. Beklemeyin kardeşlerim. Yani mağaza, yani ben şöyle açar, ben şuradan geçer, ben bunu biler. Yok kardeşim. Şimdi kırmızı ışığı bekliyoruz. Evet, mavi yandı. Şimdi şurada arkadan geçecek olan araba. O mavi araba. Işığı bekleyelim. Buradan aşağıya gideceğiz. Bilmiyorum, buradan mı gitsem, buradan mı gitsem karar veremedim. Ben de anlamadım arkadaşlar. Kafam iyice karıştı. Ya şuradan gitsem şöyle, şuradan gitsem daha kestirme, buradan gitsem dolanırım ama ben en iyisi kestirme yoldan gideyim. Benim için daha iyi olur. Dostlar, bu yaz hani şimdi bu gök bilimcilerin, yer bilimcilerin, coğrafyacıların bilmem neyse hani diyorlardı yani mini buzul çağına girdik. Be kardeşim, hani mini buzul çağına girsen tamam girmiş olabilirsin. Peki bu Ağustos'un sıcaklığı, kuraklığı ne böyle ya? Yani 100 yılın en kurak Ağustos ayı geçirdik. Şurada 2 gün önce bir yağmur yağdı biliyorsunuz. Yağmurlar bütün Kapıkule'yi falan aldı, sel bastı, mahvetti. Yani dünya düşünün ne kadar sera gazlarının etkisinde dostlarım. Burada da eskiden bakın şu karşıda o belki belli olmaz, siz göremezsiniz ama yani çatılar burada çok dik şu şekilde arkadaşlar. Onun yarısında şöyle çıkıntı demirler vardır. Kar yağdığında şimdi kar yağdığında o kar hava biraz ısındığında aşağı düşüp insanlar kafasına düşüp ama orada o demirlere yani o bir ağ şeklinde oraya takılıp kalıyor. Düşmüyor aşağıya, insanın kafasına falan etki yapmıyor. Onun için şöyle bir demir sistemi var. Bakın orada. Böyle ama son yıllarda yok arkadaşlar. Yani benim ilk geldiğimde bundan 8 sene önce Almanya'ya ilk geldiğimde çok soğuk olmuştu. Yani aşırı soğuktu. İnanın bir ay Bir ay diyorum bak dostlar. Belki daha fazladır. Bu soğuk ağaçların dallarında o hani böyle beyazlık oluşur ya, hani bir güzel manzara oluşur ya. Bir ay boyunca onlar kalkmadı. Öyle bir doğa görüntüsü vardı. Tabii canım biz 8 sene öncesi bu şeye başlamamıştık. Biz yeni yeni başladık. Vardı aslında bizim şeyimiz de başlamamıştık. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar yalnız kafeler, işte pastaneler, pizzalar, işte döner dükkanlar, onlar açık bu. Yani pazar günlerinde yani şu dükkan açık, bu dükkan yok, burada yok abi. Burada esnaf öyle. Arkadaş yani dükkanlar zaten boş. İnsanlar nasıl kazanıyor ben anlamıyorum. Ama dükkanlar hiç kapalı dükkan da yok ya. Yani iflas etmiş. Kapatayım öyle bir şey yok. Abi yemiş yemiş de bu kadar da yememesi lazımdı ya. Şimdi buradan gidelim oraya. Oradan işimiz yok. Oradan yukarı çıkacağız dostlar. Ve benim en sevdiğim manzara orada. Yeşilliklerin içinde böyle. Orada çok güzel bir şey var, ortam var. Ben size onu göstermek istedim. Onun için dostlarım, buradaki Almanlar, yani buranın halkı 11 ay çalışıyor, bir ay izin yapmaya kalkışıyor ya. Abi 11 ay hiç durmadan nasıl çalışırsın ya? Hani ben anlamadım. Cumartesi pazarı da var bunun bazıları. Yani bizim gibileri öyle çalışıyor ama şöyle bir şey var. O 11 ay çalıştığında o bir ayı nasıl yapıyor bir adamlar biliyor musunuz mu? Muhteşem geçiriyorlar. Gidiyorlar. Yani bazıları gitmiyor bile, izine bile gitmiyor. Evinde geçiyor, yatıyor, kalkıyor. Diyor ki ben evde çok daha rahatım diyor. Başım ağrımıyor, kafam ağrımıyor diyor. Evde yatıp kalkıyorum diyor. Dinleniyorum hiç olmazsa diyor. Andaran benim araba zannettim vallahi. Vey. Ama bu 3-0'mış. Dostlarım, şimdi şöyle ilginç bir şey gördüm burada. Bakın eski bir kayık. Adamlar bunu böyle yapmışlar. Melina Bras, Joshua Gleise. O kişiler bunu tasarlamışlar ama yıllar önce. Bir tane de böyle bir şey yapmış. Yani tarihi bir şey olarak lanse etmişler.
Ama buraya ortaya bunu yapmışlar. Şuradan da merdiven var. Bak buradan çıkıyorsun yukarıya. Bu yokuş yukarı. Buraya gidiyorsun. Dostlarım bir otostop mu çeksek? <laughs> Yani otostopla ilgili size burada anlatayım. Almanya'da otostop hayal kırıklığı yaşarsın. Ha şöyle olabilir. Bir otobüs terminalinde yani bir araba durmuş olabilir. Ya da bir havaalanında. O zaman bir kağıt açarsınız. İşte dersin ki ben şuraya gitmek istiyorum. Yazarsınız onu. Yani elinde. O zaman hani adamın isteği varsa, seni alma isteği varsa, arzusu varsa alabilir. Aksi takdirde unutun arkadaşlar Almanya'da otostop çekmeyi. Bak ben bunu gerçek olarak söylüyorum size. Adamlar o kadar yani soğuk insanlar ki anlatamam. Yani seni bir de korkaklar arkadaşlar. Korkak ne demek? Küçük kelime. Az bir şey yani. <laughs> Onu söyledim ama yani inanamazsınız. Yani adamlar sen onu yani öyle düşünüyor hemen. Eğer ki seni alırsa ona bir zarar vereceksin. Öyle düşünüyorlar yani. O kadar bir korkaklar. Ön yargılılar. Denemeden aşamazsın arkadaş. Adamların böyle bir pis şeyi var. Korkaklar yani. Bakın arkadaşlar daha önceki videolarda size söyledim. Yeşillik diye, orman diye. Bu şehir ormanları yani yeşilliğin içinde. Sadece bu şehir değil. Sanayi o çoğu firmalar filtre bırakmıyor. Yani o pis havayı dışa atıyor yani. Onun için biliyorsunuz yeşillik oksijen yapar. Bazı ağaçlar gene o pis havayı çekip de oksijen veriyor ya. Öyle işte bunlar burada kesemezsin, ağaç kesemezsin. Çünkü çok büyük ceza, hapis cezası var arkadaşlar. Para cezası ne geçtik, hapis cezası var. Şimdi yani nasıl desem, bak yüz güneşin şeyinden bembeyaz oluyor. Şimdi burada dediğim gibi size şöyle bir tanıtayım burasını. Yani burası ilginç, çok ilginç bir şey. Ne diyor? Bakın dostlar burada bir tabela var. Burada diyor kartal, şahin, atmaca bunlar barınıyor diyor. Şöyle gideyim. Arkadaşlar bu yol gidiyor. Şurada bu mantar. Mantar, mantar, mantar. Ama bu mantarlar yenmiyor bildiğim kadarıyla arkadaşlar. Bilmiyorum hangi ne şeydir ama yani yemiyor. Bakın yeni çıkmış. Şurada yolun kenarında böyle. Aa, bu yine mantarlar. Kırmızı içi yine mantarlardan yiyebiliyorsun ama şimdi ne derler? Bilmeden otuyla bir yerlerini silme derler. Ya şuraya otur. Ormanın içine oturma yeri yapmış. Ne güzel arkadaş ya. Bayılıyorum bunlara ya. Bunların hani insanını, kendi halkını düşünmesi kadar güzel bir olay yok. Ha bir de şöyle bir şey var. Burada bizde olsa gençler gelir üstüne çıkar, tahtasını söker, yaparlar, bir şeyler yaparlar. Yani ben bizim gençleri kötülemek amacıyla söylemiyorum ama oluyor öyle şeyler. Öyle vakalar var. Şuradan biraz yukarıdan şeyden çıktım, yokuş çıktım. Nefes nefese kaldık. Biraz ciğerlerimiz açılsın. Abi burada istiyorum ben sizi bir şelaleye götüreyim. İleride bir şelale var. Oraya götüreceğim. Değirmene geçen gittim. Yani size söz verdim ama başka değirmene gideceğim. Dostlar başka değirmene gideceğim. Şu şöyle geçelim. Bak buradan patika var. Başka değirmen var. Bildiğim bir değirmen. Daha önce gitmiştim oraya. Çok ilginç. Abiler 2 gün önce yağmur yağdı. Toprak yumuşamış. Herhalde ağaçlar falan. Şuraya bak arkadaşlar.
Abi ormanın içine girdim. Birden serinlik çöktü. Şimdi bu Amazon ormanında ya da başka bir ormanlarda olsan hani yılanların, hani yaban hayvanların olduğu şey kesinlikle önüne çıkar. Ama burada bildiğim kadarıyla Almanya'da iki çeşit yılan var. Ya bak, yılandan bahsediyorum. Biri zehirli, biri zehirsiz. Yani o da Orta Almanya'da, Frankfurt o taraflarda yaşayan zehirli olan. Abi burada bir güzel bisiklet koşmuşlar ya. Biz o yolu kullanıyoruz bak. Adam gelmiş buradan buraya vurup şöyle bak. Vurup buradan aşağıya gidiyor ya. Bisiklet yolunu kullanıyoruz şu an biz. Aynen. Yemin ediyorum bisiklet. Hani böyle dağ bisikletçileri oluyor, şey yaparlar bak. Bak abi bak bak. Tesadüfen arkadaşlar yani. İyi oldu yani bir yandan. Şöyle buradan. Abi yani düşsen nereden geçeceğim? Bak şuradan zıplayacağım. Burada ağacın kökü var. Düşsen burada sakat kalma ihtimalin %95. Abi şuradan zıplıyorsun. Bak buraya gelmiş adam. Hangi süratle geliyorsun buraya? Hangi süratle geliyorsun onu bilemem. Şuradan zıplıyorsun. Bak şimdi oradan geliyorsun ya. Şuradan geliyorsun. Şuradan geliyorsun. Şöyle dönüyorsun buradan. Şuradan zıpladığın gibi bir viraj alman gerekiyor böyle. Böyle dönmen zor şeyindesin. Enteresan. Çoktandır burası kullanılmamış dostlarım. İster misin şimdi ya bir yabani hayvanın çıksın tak yani yok dedin. Anda şap diye önüne çıkıyor mu? Hangi ağaca tırmanacaksın lan? Var mı öyle bir şansın? Yok <laughs> yok yok abi. Aman çıkmasın. Oo, nereden gelmişler adamlar? Baba baba. Abi şuradan geliyor. Şöyle şu şekilde. Buradan böyle. Bak ben o yoldan geliyorum şöyle. Ne diyor? Nasıl da buluyorsun o yolu arkadaş? Oraya mı çıkalım? Ama ormanın içine girdik ya. Burada bir şey yok. Düşün ki yarın gazetelere çıkmış. Ahmet'in önüne bir tane yabani hayvan çıktı ama hangi? Ha, ilginç şeyler var. Kızılderili misin? Bir çadırın kalmış sadece, onu kurmamışsın. Yani burada arkadaşlar gezgin olacaksın. Hani ben çadırda yatarım diyeceksin, tamam mı? Onu da göz alacaksın. Eyvallah. Al, alma değil. Bir, burada soğuk oluyor çok. İki, bak arkadaşlar. İki, yani ben şu ormana kurarım diyorsun. Tamam, kurabilirsin. Ama sıkıntı yani senin sesini birisi duysun burada. Polis arıyor. Polis hemen müdahale. Tak geliyor. Buluyor seni ya bir şekilde. Nerede olduğunu tam olarak hemen buluyorlar. Tek araba gelmiyor. 2-3 araba birden geliyor. Hemen diyorlar ki burada kalamazsın kardeşim. Nerelisin? İşte anlatamıyorsun derdini. Dil bilmediğin için. Onlar da Almancadan başka İngilizce konuşmak istemiyorlar. Yani içlerinde konuşan olabiliyor. Tabii çıkıyor da hani durumu anlatmak için, anlamak için. Arkadaşlar şimdi gaz sıkıntısı var. Oduna ihtiyaç var ya. Alacaksın şu odunları, keseceksin, götüreceksin. Bakın ağaçlar kocaman kocaman ağaçlar burada yatıyor. Bu sana şu var ya bir kış yeter ha. Ama neyse. Burada yasak, alamaz. Burada öyle dostlarım. Baya yol varmış ya burada. Baya gezme. Ama size şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Hani bildiğin şey ya. Hani cungel yani şey.
Ha, nasıl anlatayım hani çöl değil de sık bir ormanlık. Yani sıcak bir ülkede olsa burada akrepi de olur, yılanı da olur. Her şey çıkar, her şey çıkar burada. Burada <laughs> çadırdır falan kuramaz. Dostlarım, ilginç yerler. Bak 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 sen. Abi bu kaç yaşında ya? Burada tabela var mı? Normalde yani olur, ağaçlarda tabela olur. Çama cama. Ölçsem belini 2,5-3 metre vardır beli. Yukarı doğru böyle bir uzunluğu var. Tehlikeli yerlerden gidiyoruz ama. Burada yol çıkmış. Ağaç kesmişler. Koca kökünden var indirmişler. İndirmişler koca ağaçları. Ha buraya şey yapmışlar ha. İstiflemişler. Burada araba var. O nasıl geldin sen arabayla? Oo, burada oturma yer var. Orada oturabiliyorsun. Arabayla buraya kadar geliyorsun. Buradan dönüyorsun. Güzel. Yaşam alanları var arkadaşlar. Bakayım eve gidebileceğiz mi? Olay da bu zaten. Eve yetişme <laughs> şeyimiz var mı? Yol bayağı uzadı. Yaya da geldik. Hani böyle 1000 kilometre, 2000 kilometre yok da. Belli bir kilometremiz var. İşte orada nasıl gideceğiz bakayım. İlginç arkadaşlar. Hep kesik ağaçlar kesilmiş ama buraya bırakmışlar. Bakın anda ormanın dibinde evler. Arabalar geçiyor. Araçlar geçiyor. Gördünüz ya arkadaşlar. Yaşanacak yerler. Burada arkadaşlar öyle elma yetişiyor. Bak buradan aşağı inmek için merdiven yapmışlar dostlarım. Neyle? Küçük beyaz çakıl taşıyla, ağaçla vurmuşlar. İnebiliyorsun. Biz ne yapacağız? İnelim. Ama da güzel de yapmışlar. Tam bizim için yani burada yuvarlanma diye buraya kadar aşağı kadar yapmışlar onu. Biz indik arkadaşlar. Şöyle bir şekilde yapmışlar bak. Buradan tutunabiliyorsun çıkarken şöyle geçiyorsun. Şey yapmam. Arkadaşlar böyle yani ben şu yemeği denedim, bu yemeği denedim. Ben size neyse onu gösteririm burada. Burada arkadaşlar hani vaktimiz olursa ben yemek videosu çekmiyorum. Yani o dükkana gidip bu yemeği denemiyorum. Sokak yemeklerini denemiyorum. Test etmiyorum. Ama buradaki yaşam alanlarını, yani milletin nasıl burada dinlenebildiği, millet nasıl yani cumartesi pazar dinlendiğini onu göstermeye çalışıyorum. Hafta içinde de ilginç gördüğüm yerleri de sizlere göstermek istiyorum. Onu demek istedim size. Bakın şurada şimdi 5 dakika burada bir nefes alalım. Değil mi dostlar? Bakın şöyle ağaçlar, değil mi? Şuraya bak asfalt dökmüş. Asfalt dökmüşler arkadaş bak. Bu ne? Bu ne? Bana tahmin edin bakayım. Biz de arabayla geçer miyiz? Geçeriz. Ama bu tahmin edin ne yolu? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de size cevabını vereceğim. Şimdi çantamızı indirelim. Bugün arkadaşlar GoPro ile çekiyorum. Dünkü gün bir önceki videomu SJCam ondan çekmiştim. Bugün GoPro ile çekiyorum. Yine SJCam'ı aldım yanıma. Ama tripodunda bir sıkıntı yaptı bana. Ben de onu şey yaptım. Şarja koydum. Şu an şarj olma durumunda. Bakın kırmızı lambayı görüyorsunuz. Şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Bunun şu anki değeri, bu kameranın şu anki değeri 300 avro. Şöyle bir şey düşünüyorum. Bir tane daha 4K kameram var. Bir tane daha 4K kameram var. Aksiyon kamerası değil. Bildiğiniz elle tutup buradan şeyi açılan kameram var. Bir tane de gimbal'ım var. Bunları almıştım daha önceden. Şöyle bir şey düşünüyorum.
10.000. abonemde 10.000. abonemde kim 10.000. abonem olursa arkadaşlar ona bir tane aksiyon kamerası göndereceğim. Sıfır. Yani bu sıfır aksiyon kamerası alıp adresine paketleyip direkt kardeşim kendisine ulaşacağım. Kim 10.000. abonem olursa bakın. Hem daha 2500 abonem var. 5000 abone demeyeyim. 10.000. abonemde. Bunu yapacağım arkadaşlar. Yani bazıları derler ki yani kardeşim güzel bir reklam şeyi yapmıyorsun. Ben reklam yapmıyorum kardeşim. Bu benim hobim. Ben yeterince para kazanıyorum zaten. Çalıştım burada Almanya'da. Yeterince iyi para kazanıyorum. Bu benim hobim. Buna sevdalıyım yani. Ben buna çok çok eskiden daha çocukluk yıllarımdan böyle bir şeyim var. Kamerayla ilgili daha önceki videolarımda zaten belirtmişimdir. Daha önceki videolarımda da belirtmişimdir. Bu kamerayla fotoğraf makinesiyle daha küçükten beri haşır neşirim. Dediğim gibi 10. 10.000. aboneme bir tane aksiyon kamerası alıp ama öyle adi bir şey almayacağım yani. Güzel bir 4K kamera alacağım ona da. Alıp arkadaşlar paketiyle beraber kardeşimize helal hoş olsun onu göndereceğim. 10.000. abonemde bunu yapacağım yani. Söz arkadaş. Burada şimdi saat kaç oldu bilmiyorum. 6 mı oldu, 6.30 mu oldu, 7 mi oldu? Bak aydınlık arkadaşlar daha. Hava kararmadı. İnanın çok yani kararmak değil hatta Eylül'ün 4'ü bugün. 2022 yılındayız. Eylül 4 ama çok da sıcak bir hava var dostlarım. Çok da sıcak bir hava var. Şöyle gezdik. Eğer ki videomu beğenirseniz, örümceklere bak ya, örümcekler yedi. Dostlarım videomu beğenirseniz yorumlarda bulunursunuz. Yani bu yolları size söyledim. Hani ne indir ben tahminde bulunursanız yorum yapın. Bazı güzellikler daha da görmedik. Yani şurada yani burada yani biz bir çok büyük bir şehir değil bizim şehrimiz yani ama minnak, sessiz, sakin bir şehir. Yani büyük şehirlerde pazar günlerinde açık dükkanlar vardır. Bilmiyorum şimdi dostlarım. Alışveriş yerleri açık var mı yok mu onu da bilmiyorum. İlla ki de vardır ama burada yok. Burada berberler bile pazar kapalı. Artı pazartesi kapalı. Cumartesi de saat 4'e kadar çalışırlar. Bak berberler. Yani cumartesi normalde burada alışveriş yani bir elbise alacaksın, bir ayakkabı alacaksın arkadaşlar. 6'dan sonra kalmayacaksın. 6'da kapatıyor burada. Hatta 6.30'da. Kışın 6, yazın 6.30. Kesindir. Kapatır yani. Adam şey yapmaz. Gider. Ben diyor yormam kendimi. Onun için diyorum arkadaşlar yorumlar bulunursanız, abone olursanız daha da benim için iyi olur. Sevinirim. Yani dediğim gibi 10.000. abonede bir tane arkadaşıma kamera, 4K kamera alıp kendisine göndereceğim. Adresini alacağım. Kardeşimize göndereceğim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.